Beşiktaş Teknik Direktörü Fernando Santos bizimle birlikte. Öncelikle tebrik ederiz.
Parabéns pela vitória.
Obrigado.
Kulüp kariyerini bıraktığı yerden devam ediyor galibiyetle.
Você deixaste os clubes com vitória, você com vitória outra vez.
üç sıfırlık üç sıfırlık net bir skor var. Beşiktaş evinde üç maçtır kaybediyordu ve bugün galibiyet var.
Como você sabe, três jogos aqui. Agora ganhamos hoje.
Oyunu nasıl değerlendirecek? Bugün beklentilerini karşıladı mı oyun?
Falar sobre o jogo,
Nasıl değerlendirir?
como você.
Em primeiro lugar, parabéns aos jogadores.
Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçı onlar kazandı. Taraftara teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten çok iyi destek oldular oyuncularımıza. İstedikleri desteği verdiler. Önemli olan burada artık bir aile ortamını yaratmak, tekrar tesis etmek. Kulüp yönetimi, hocalar, çalışanlar, futbolcular artık gerçekten birlik olmalıyız. Aile ortamını sağlamalıyız. Tek ses olmalıyız. Böylece devam edeceğimizi biliyorum. Daha iyi olacağız. Ee, tabii ki maçı hak ettik. Kazanmayı hak ettik bugün. Hak ettiğimiz bir zaferdi. Daha iyi olabiliriz tabii ki. Daha iyi olmalıyız kesinlikle. Bugün sahada iyi şeyler de yaptık ama bazen yetersiz şeyler de yaptık. Bazı durumlarda, bazı anlarda kontrolü kaybettik maçta, rakibimize verdik. O anlarda e, maç bir anda bazen şüpheye de gittiği oldu maçın. Sıkıntılı birkaç e, dakika yaşadık diyebilirim maç esnasında, özellikle ikinci yarı. Ama devam ettik ve maçı kazandık. Ama çalışmak zorundayız. Her gün idman yapmak zorundayız. Oyuncularımıza oyun mentalitemizi aşılamak zorundayız idmanlarla. Ve böylece yine aile olarak, birlik olarak kazanarak devam etmek için elimizden geleni yapacağız.
Şöyle bir istatistiğe sahip ilk maçından itibaren Ağustos iki bin on üçten bu yana
Primeiro jogo, desde agosto de dois mil e treze.
ilk karşılaşmasını kazanan yabancı teknik direktör oldu. Kendisi neler söyler?
Tabii ki kazanmak çok iyi, çok olumlu. Zaten evde sıkıntı yaşadığımızı biliyorsunuz, konuştuk son maçlarda ve kazanarak bu sıkıntıları giderdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki önceki haftaki dört sıfırlık Rize galibiyetinin de yardımı oldu bugün. Takım bir anlamda bir özgüven kazandı böyle net bir galibiyetle. Ve bugün de bunun devamında e, takımım iyi oynadı ve maçı kazandık. Aslında bu galibiyet benim için önemli olduğu kadar belki de oyuncular için daha önemli. Çünkü kendilerine özgüvenlerinin gelmesi açısından arda arda böyle iki net galibiyet alarak bu anlamda çok iyi oldu. Ve ben hepsine inanıyorum. Tüm oyuncularım her birine yürekten inanıyorum. Onlara güveniyorum. Ve onlar da zamanla bana da inanacaklar. Zaten inanıyorlar şu an ama idman yaptıkça, onlarla vakit geçirdikçe bizim sistemimize, her şeyimize inanacaklar ve beraber yine hep söylediğim gibi birlikte daha iyiye gideceğiz ve gelişeceğiz.